Hiç dinmiyor
Size attım ya, dinlemediniz mi?
Gördüm ben durumu.
sancıları. Bu nasıl aşk yarasıdır? Hiç dinmiyor sancıları. Neden gülüm, neden, neden? Aşk olmadı bu cana değer. Neden yarim, neden? Yaram alır nereye gider? Başım alıp nereye gider? Neden gülüm, neden, neden? Aşk olmadı bu cana değer. Neden yarim, neden, neden? Yaram alır nereye gider? Başım alıp nereye gider? Her sevenin yarası var, benimkisi niye ağır? Ben yarime diyemedim, dedim yardır belki acır. Ben yarime kıyamadım, dedim yardır belki acır. Neden gülüm, neden, neden? Aşk olmadı bu cana değer. Neden Yarim neden, neden? Başım alıp nereye gidem? Başım alıp nereye gidem? Neden gülüm, neden, neden? Aşk olmadı bu cana dert.
Şanlıurfa Akçakale miydi?
Şanlıurfa Akçakale Şekertepe.
Neden yarim, neden, neden?
Şanlıurfa Akçakale Şekertepe'den, köyünüzün adı neydi? Köy.
Şekertepe.
Şekertepe. Ve bu arada Şanlıurfa halkına da selam olsun. İçerimizde Ömer Efe, bütün Efe ailesine ve çalışanlarına hepsine teşekkür ediyoruz. Sen ne düşünüyorsun şu anda bu ilde?
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Yozgat için şunu söyleyebilirim. Çok güzel bir il ve insanları da çok iyi, cana yakın. Bütün Yozgat'a selamlar olsun.
Teşekkür ediyoruz kendisine. Şu anda tarlalarımız az kaldı, bugün bitmek üzere. Hepsine bugün 2020 yılının sezonunda bitirmek üzereyiz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Emeğe geçenlere. Herkese selam olsun. Tüm İslam alemine saygıyla selamlıyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz.